Evet, alttaki soruyu bekliyorum. Durdurun videoyu, yapın lütfen. Önce bileşik kesir. 4 bölü 3 eksi. Bakın bu arada şurada payda da eşitleyebilirim. 3 kere 3 9 artı 1 bölü 12. 4 bölü 3 eksi 10 bölü 12 oldu. Payda eşitliyorum. Burayı 4 ile genişlettiğimi düşünün. 16 eksi 10 bölü 12. 6 bölü 12. 1 bölü 2 arkadaşlar sorumuzun cevabı. Son soruyu bekliyorum sol tarafta. Son soru. Şurayı 8 ile, burayı 3 ile, burayı 24'e getireyim hepsini. 6 ile 4 ile. 8 kere 1 8, 3 kere 1 3 bölü 24. 24 gelecek. 6 artı 12. 11 bölü 24 artı 18 bölü 24. 29 bölü 24. Yok tabii ki şıklarda. 1 tam 5 bölü 24 olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim bu sayfanın sağ tarafında. Burada söyleyeceğim işler arkadaşlar unutulmayacak işler. 7. sınıfta da karşınıza gelecek. Sayı doğrusunda toplama ve çıkarma işlemleri nasıl yapılır? Bazı sözler söyleyeceğim, bu unutulmayacak, haberiniz olsun. Ne onlar? Şu. Biz matematikte sayı doğrusunda işlem gösterirken arkadaşlar, sayı doğrusunda işlem yaparken bunu hiç unutmayın. Toplanan veya çıkarılan, toplam sağa doğru gider, çıkarma sola doğru gider. Onu baştan söyleyelim, bu bir. Ok işaretleri önemlidir. İşleme giren sayıları yukarıdan gösteririz, sonucu alttan gösteririz. Bakın, böyle bir sayıyla böyle bir sayıyı toplamışlar. Hocam nereden anlıyorum topladığını? Sağa doğru gitmiş, sonuç altta. Hangileri? Bak şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. Şunların her biri 1 bölü 5.
1, 2, 3, 4, 5. Birinci sayı 6 bölü 5. Artı, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölü 5 gitmiş. Dolayısıyla 13 bölü 5, o da 2 tam 3 bölü 5. Zaten burası 2 tam 3 bölü 5 yapacaktır. Şunu izleyin. Sonuç alttan sayılar burada. 1, 2, 3. Şunların her biri 1 bölü 3. Gördüğünüz gibi. Kaç tane önce 1 bölü 3? 1, 2, 3, 4. Birincisi 4 bölü 3. 1, 2, 3, 4. 4 bölü 3. 1, 2, 3, 4. 4 bölü 3. 12 bölü 3. O da zaten 4 tam olarak karşımıza çıkacaktır. Şuna bakalım. Birinci sayı, şuraya bir bakalım. 1, 2, 3, 4'e bölünmüş. Burası 1 tam 3 bölü 4. Yani ilk önce 1 tam 3 bölü 4 gelmiş. Artı 1, 2, 3, 4. 4 tane 1 bölü 4 gitmiş. 1 tam 3 bölü 4 ile 1 bölü 4'e toplarsanız 4 bölü 4. Bu 1 tamdır, 2 tam yapar arkadaşlar. Neyi yanlış yaptık? Yeri yanlış yaptım ben. Nereyi? 1, 2, 3, 4. Şuraya bir bakayım. 1, 2, 3, 4. Tamam. 4 bölü 4 gittik. Nereyi yanlış yapıyorum ki ben? 1, 2, 3, 4. 1 tam 3 bölü 4. Kabul. Ha, şurayı yanlış yaptım. Özür dilerim. Şurayı bir düzeltelim. 4 tane 1 bölü 4 gittik. Dolayısıyla şurası 1 tam 7 bölü 4. Böyle bir gösterim yok matematikte. 11 bölü 4, 2 tam 3 bölü 4'e gelecektir arkadaşlar. Şuna bakalım. Bakın önce şuraya gelmiş. Sonra sola gelmiş bir çıkarma var. Geldiği yer neresi? En başta şurası 1, 2, 3, 4. 2 tam 3 bölü 4 iken şundan başlayıp geriye gelmiş. Şunların her biri 1 bölü 4 bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 1 bölü 4 geriye gelmiş. Dolayısıyla şurası 11 bölü 4'ten 8 bölü 4'ü çıkarırsam zaten geldiği nokta bakın sonuç alttan 3 bölü 4 diye gösterilmiş. Videoyu durdur ve bunu yap arkadaşım. Sonra videoyu takip et.
Bakın başlangıçta nereye gelmiş? 5 tam 1 bölü 2'ye gelmiş. 5 ile 6 arası. Geriye gelmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 1 bölü 2 geriye gelmiş. Şurası 11 bölü 2'den 8 bölü 2'yi çıkarırsam 3 bölü 2, 1 tam 1 bölü 2, sonuçta zaten 1 tam 1 bölü 2 diye göstermiş arkadaşlar. Bunu unutmayın. İşlemler, sayılar yukarıdan, sonuç aşağıdan gösterilir. Şu arkadaşlar basit bunlar. Bunları hemen yapayım. Gerçekten çok basit iki tane soru var burada. Model vermiş. Toplama çıkarmaya model. Şu arkadaş ne? 1, 2, 3, 4. Şurası birincisi 4 bölü 8. Ne olmuş? Artmış. Artı 3 bölü 8. Dolayısıyla 7 bölü 8 olmuş. Şuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 bölü 10 iken şunu atmışlar herhalde değil mi? Çıkarmışlar. 5 bölü 10'u çıkarmışlar. Ne kalmış? 4 bölü 10 kalmış arkadaşlar. Şimdi evlatlar, kocaman bir ödev daha gelecek size. Sayfa 23 ödeviniz, bakın unutmayın. Ama 23'ü yapabilmeniz için önce 24'ü benimle işlemiş olmanız lazım. Ardından arkadaşlar sayfa 25'ten başlayacağız. Şimdi bunlar, yani bu işlem becerisini kazanmak zorundasınız evlatlar. Başka çarem yok. Yani atlayıp şunu yapmayı düşündüm ama açıkçası. Acaba dedim bu 200 küsür sayfayı azaltayım. Çocuklara kısaltarak vereyim. Ama bu sefer de diğer arkadaşlarınızla ben bunları tane tane işledim. Yani bizim derdimiz eşit kılabilmek sizi. Eşit şartlara getirebilmek. Bu yöntemle biraz olacak ama evet biraz yorulacaksınız. Bir şey dediğim yok yani yapacak bir şey yok. Sayfa 34'te 8. soru çıkmamış. Bu arada fotokopilerde çıkmayan sorulardan sorumlu değilsiniz. Onu söylerim zaten. 25'ten 36'ya kadar da ödeviniz arkadaşlar.